Kaan Urgancıoğlu ile Pınar Deniz'in başrollerinde buluştuğu Yargı'nın yeni tanıtımı seyirciyle buluştu. Yayınlanan tanıtımda Ilgaz, Ceylin'e bu yola birlikte çıktıklarını ve ona güvenmek zorunda olduğunu söylerken Ceylin ise bu konuda kendisini geri çekiyor. Her şeye rağmen Ilgaz, içine beraber düştükleri bu zorlu süreçte Ceylin'i yalnız bırakmıyor. Pars, Ilgaz'ı Ceylin'e karşı mesafeli olması konusunda uyarırken kendisinin Ceylin'e olan ilgisini açıkça belli ediyor. Çınar'dan sonra Metin'in de şüpheli pozisyonuna düşmesi Ceylin'i deliye döndürürken Erguvan ailesi, İnci'nin ölümüyle başa çıkmakta zorlanıyor. Sema Ergenekon'un kaleminin Ali Bilgin'in rejisiyle buluştuğu Yargı'nın kadrosunda Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz ile beraber Hüseyin Avni Danyal, Uğur Polat, Mehmet Yılmaz Ak, Ali Seçkiner Alıcı, Arda Anarak, Ece Yüksel, Zeyno Eracar, Uğur Aslan, Onur Durmaz, Başak Gümülcinelioğlu, Pınar Çağlar Gençtürk, Onur Özaydın, Özlem Çakar, Zeynep Atılgan ve Berenur Karadiş yer alıyor. Yargı her pazar akşamı saat 20.00'de Kanal D kesme işareti D. Yargı 3, Bölüm 2. Fragman, adı Blog Test.